Evet arkadaşlar, neredeyiz? Ürgüp merkezine doğru girdim. Şurada güzel bir manzaramız var. Bilmem görünebiliyor mu? Yansıma var mı? Evet. Ürgüp merkez. Şu anda Ürgüp'ün camisini de gördük. Şuradan mı girseydik acaba? Orada bir tarih gibi bir şey vardı ama. Tarih dediğin taştır. Evet arkadaşlar, şöyle görelim. Ürgüp. Evet, hep devamlı Cemal'ım Cemal'ım geliyor aklıma. Bir taraftan da onu çalalım ya. Değil mi? Evet, bir dahaki videoda onu da çalalım bari. Şöyle bir Ürgüp müftülüğünü geçtik. Evet. Bir yerlere geldik. Araba parkı falan filan. Bir şeyler var. Buradan bizim araba zor geçer. Buradan şöyle sağ bir yol vardı. Oradan demin geçecektik. Belki de oradan geçelim ya. Güzel yerler olabilir. Evet. Manzaralar gayet başarılı. Manzara güzel. Gördüğünüz gibi. Emice de bize yol verirse daha güzel olacak. <clears throat> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan öteye araba gidiyor mu? Benim araba sığar mı? Sığar herhalde ya. Bilmiyorum ki. Sığar gibi gözüküyor. Satılık konak diyor. Rölevesi yapılmış diyor. Yani tarihi eser demek istiyor rölevesi yapıldığına göre. Bütçe yok, yapamıyor adam, kullanamıyor da. Yani bu tarihi eserlerin de böyle sıkıntıları var tabii ki. Evet. Şuradan şöyle geçelim. Bakacağız. Aradan videoları kapatabilirim belki ama ara verip gerek de kalmadı. Buradan bir ara verelim. Burada bir restorasyon alanı var. Gördüğünüz gibi. Evet, şurada güzel şeyler var. Evet. Evet, evet, evet. Evet, güzel yerler var. Şuradan şöyle.
Evet. Çok güzel. Yapmışlar bir şeyler insanoğlu be. Burada da güzel bir şeyler var. Gördüğünüz gibi. Burada da önde bir at arabamız var. Böyle mis gibi. Kıyı kıyı gidelim onları rahatsız etmeden. At arabasıyla beraber. Rahatsız olmasın. Evet. Artık nereye gidiyorsa bu yol. Döneceğiz. Bakacağız. Ha, Abdullah Kaya mı ha? Evet, burada fazla bir şey yok. Evet arkadaşlar. Bu serinin de sonuna geldik herhalde, öyle gözüküyor. Şuradan da ufak bir görüntü yapayım. Geri döndük. Oradan öteye konutlar falanlar filanlar var. Şurada güzel bir şeyler var. Hepinize hayırlı günler. Dayı Yollarda YouTube'dan takip etmeyi unutmayın.